Konya'da kurucu veteriner hekim Mustafa Baygın ile röportajımızı izliyoruz.
Efendim, hem yalnızlığımıza dost hem de çocuklarımıza arkadaş olan patili dostlarımızın sağlığı ve tedavisiyle ilgilenen önemli bir ismin konuğuyuz. Yanımızda veteriner hekim Mustafa Baygın var. Merhabalar Mustafa Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Gerçekten öncelikle sizleri canı gönülden tebrik etmek istiyorum. Çok önemli bir yerde önemli işlere imza atıyorsunuz. Patili dostlarımızın can yoldaşısınız. Nasıl başladı peki bu kariyer yolculuğu?
Yani öncelikle ben veteriner hekim Mustafa Baygın. 2019 yılında Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nden mezun oldum. İlk önce fakülteye girişimiz birazcık farklı bir yolda oldu. Ben Suudi Arabistan'dan geliyorum. Oradan sınava girdik. Daha sonrasında buraya kazandıktan sonra aslında böyle bir fikrimiz yoktu. Daha sonrasında çok sevdik tabii. Çok fazla bağlandık. Derslerimiz zordu ama yine de biz bunları sevdikçe, bağlandıkça daha çok aşılar yapmaya başladık. Birinci sınıftan beri kliniklere başladım artık. Kliniklerde başladı aslında bizim serüvenimiz.
Evet.
Kliniklere girip çıka, girip çıka bu mesleğin ne kadar önemli bir meslek olduğunu öğrendik. Daha sonrasında da eğitimimiz sonrasında klinik ihtiyacı olduğunu hissettikten sonra da kliniğimizi açtık. VET Akademi isminde bir kliniğimizi açtık. Yaklaşık 2023'ün 6 aylık bir serüven oldu. 6 aydır açacağız ama yine de çok fazla işler yaptık bu konuda.
Evet. Uzun zamandır aslında siz sektöre de hakim bir isimsiniz.
Doğru.
Birden fazla birçok patili dostumuzun en önemli ihtiyacında aslında sizler vardınız. Neler yapıyorsunuz peki onların tedavileri ve sağlığı için?
Öncelikle bizim koruyucu hekimlik dediğimiz bir alanımız var. Bu alan ev sahiplerinde, evlerde bulunan kedilerin insanlarla çok içli dışlı olduğu için ilk önce aşılamadan başlıyoruz. Yani aşılamayla birçok hastalığı önlemiş oluyoruz. Bunların en başında paraziter hastalıklar geliyor, daha sonra viral hastalıklar geliyor. Aşılamayla biz bunu engelliyoruz. Yani hasta sahiplerimizin aslında kendi sağlığını koruyoruz. Birinci görevimiz bu.
Evet.
Daha sonrasında da hastalandıkları durumlarında da dahiliye servisimize, cerrahi servisimize veya laboratuvar hizmetlerimizle onların hastalığına karşı önlemlerini almış oluyoruz veya tedavisine yardımcı olmuş oluyoruz.
Hepimizin içinde bir hayvan sevgisi var ama bazen yanlış müdahalelerde bulunabiliyoruz. Bunun için sizler gibi veteriner hekimlere ihtiyacımız var. Sizler de birçok alanda aslında devreye giren isim oluyorsunuz.
Doğru.
Yani aslında hasta sahiplerimiz bunu kötü niyetli istemiyorlar ama bilinçsiz de yapıyorlar. Veya sosyal medyada, internette çok fazla yanlış bilgi oluyor. Bizim hasta sahiplerimiz de interneti çok fazla araştırıyorlar. Örneğin bizim çok farklı mama skalamız var. Örneğin çok farklı ilaç skalamız var. Bunların hepsini mecburen internetten araştırınca örneğin bir hastalık oldu. Bunu internetten çözmeye çalışıyor. Daha sonrasında bu farklı yerlere varabiliyor. Öyle durumlarda direkt veteriner hekimle danışması daha uygun oluyor.
Evet.
Bizim o hastayı görmemiz daha uygun oluyor. Aslında bizim tek sıkıntımız bu. Hasta sahiplerimizin birazcık daha bilinçli veya onlara birazcık daha empatiyle yaklaşması. Çünkü onlar da bir can, onlar da bir duygusu var. Onlar da size bağlanıyor. Sizin onlara bağlandığınız gibi. Onların da belli başlı ihtiyaçları oluyor. Bu nebzede birazcık profesyonel destek almalarında hiçbir sakınca yok. Çok daha güzel olur.
Kesinlikle öyle. Bu arada sokaktaki dostlarımızı da unutmamak gerek. Sizler bunlarla ilgili de çalışmalarda bulunuyorsunuz.
Evet.
Üstelik ve belediyelerle birlikte bir işbirliğiniz de var.
Evet, çünkü sokak hayvanları çok ciddi boyutlara varıyor. Bunun da sebebi çok fazla kısırlaştırılma imkanı olmaması veya yetişmemesi veya çok fazla artık üreme şeyinden dolayı. Bunun tek sebebi bizim çok fazla dikkat etmememiz insanlarımızın. Birazcık da korkuyor olmamız.
Evet.
Çünkü insanlarımız sokak hayvanlarıyla herhangi bir iletişimsizlikten veyahut çok korktuğundan dolayı onlar direkt öteleyebiliyor. Aslında bunu ilk önce bunu eğitmemiz lazım. Hani sokak hayvanlarının insanlara bir ya zararının olmaması, zararın olmadığı, onu isteyerek yapmaması, sadece kendisini koruyor veya çevresini koruyor. Onu bilinçli bir şekilde yapmıyor aslında. Ama biz bazen bunu yanlış anlıyoruz. Yani sokak hayvanlar sanki bize saldırıyormuş gibi hissediyoruz.
Evet.
Aslında öyle durum değil. Bir diğer durum da aşırı bir hastalık yayılması, aşılama durumu. Sokak hayvanlarından bir aşılaması gerekiyor. Onun dışında kısırlaştırma programlarının çok ciddi miktarda ilerletilmesi gerekiyor.
Evet.
Biz bu bağlamda belediyelerle çalışıyoruz. Çünkü belediye bazen yetersiz kalabiliyor. Bizim de tecrübemiz veyahut imkanımız çok fazla olduğu için buna yönelik daha fazla imkanımız oluyor.
Evet, şimdi bir de sahiplenmediğimiz, satın aldığımız için bazen sıkıldığımızda hayvanlarımızı dışarıya da atabiliyoruz. Aslında bunun da önüne geçilecek bazı maddeler olması gerekiyor. Bunlarla ilgili düşünceleriniz neler?
Aslında var şöyle, devletimiz yani Ocak ayından itibaren çiplendirme zorunlu hale getirdi. Yani biz Ocak ayından itibaren evde bakılan kedileri çiplendirdik, karnelendirdik ve o artık insanlarla bağlantılı bir hale geldi. Ancak son zamanlarda artan fiyatlardan dolayı insanlar bunu birazcık es geçebiliyor. İnsanlar kedilerini artık dışarıya salmaya çalışıyor, salıyorlar. Bu nebzede ne yapılabilir? Birazcık sahiplendirme pozisyonlarına dikkat edilmesi gerekir.
Evet.
Çiplendirme programının daha aktif bir şekilde ilerletilmesi gerekir. Takibinin yapılması gerekir. Çünkü şu an takip edilemiyor. Artık insanlar dışarıya doğru salıyor ve şu an çok fazla mama fiyatlarından dolayı, aşılama fiyatlarından dolayı, tedavi masraflarından dolayı Bu artık bu şekilde artarak gidecek.
Bir de tabii çok fazla cinsler artık yaygınlaşmaya da başladı. Bunlarla ilgili olarak da bazı kalıtsal hastalıklar var. Bunlarla mücadele noktasında da sizlerin bilgisine ihtiyacımız var.
Hı hı. Evet.
Bu konuda sizin yorumunuz ne olur hocam?
Aslında bu kulaktan kulağa yayılıyor. Bazı kedilerimiz bazı hastalıklara duyarlı halde. Örneğin Scottish Fold kedileri eklem rahatsızlığına çok duyarlı. Bunları bazı hastalıkları hasta sahiplerimiz çok ciddi biliyorlar. Ama bunu nasıl koruyabileceği veya bunu nasıl yönetebileceğini bir veteriner hekime danışması gerekiyor. Diğer ırklarda da birçok farklı hastalıklar şekilleri, mesela Collie ırkının bir ilaca karşı yetmezliği olabiliyor. Bunu veteriner hekimine danışarak öğrenebilir. Bunun hakkında bilgi alabilir.
Aşılamayla ilgili olarak aslında siz galiba hayvan dostlarını da sürekli olarak bilgilendiriyorsunuz değil mi hocam?
Evet, bizim sistemimiz var. Sistemimize hasta sahibimiz geldiği zaman biz onu kayıt açıyoruz ve daha sonrasında aşı programı oluşturuyoruz. Bu aşı programında her bir aşı geldiğinde ona mesaj gidiyor. Böylelikle aslında bir şey unutmasını engelliyoruz ve onu planlı bir şekilde takip ediyoruz.
Hocam tabii burası bir klinik, dolayısıyla galiba siz cerrahi müdahalelerde de bulunabiliyorsunuz.
Evet. Hı hı. Bizim özellikle ilk cerrahimizden çok fazla yapılan şey kısırlaştırma. Sokak hayvanları veyahut evde bakılan hayvanlar çok fazla üreme dürtüsünden dolayı bazen hasta sahipleri rahatsız oluyor. En çok yapılan operasyonlarımızdan bir tanesi kısırlaştırma. Daha sonrasında ortopedi operasyonlarımız geliyor. Bunun için tabii belli başlı aletlerimiz oluyor. Bunlarla beraber bazı teşhis aletlerimiz oluyor. Bunları yoğun bir miktarda kullanıyoruz biz burada kliniğimizde.
Evet, tabii burada çok fazla da aslında baktığımız zaman operasyon odası da var. Hatta yoğun bakım da burada bulunuyor.
Tabii aşağıda ameliyathanemiz var. Yoğun bakımımız var. İki tane büyük yoğun bakım var. Yaklaşık 30 hayvan kapasiteli.
Hı hı.
O şekilde ayırdık biz onları.
Peki, çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırladığınız için. Şöyle bir toparlayacak olursak son olarak neler eklemek istersiniz?
Yani bizim en çok karşılaştığımız problem aşılama problemi. Çünkü bazen hayvanlardan insana geçebilecek paraziter hastalıklar olabiliyor. Henüz viral hastalıklar olmuyor ama parazitler çok fazla önemli. Bu yüzden aşılama programlarını veteriner hekimin tavsiye ettiği veya planladığı şekilde yürütülmesini sağlaması uygun olur.
Evet, buradan da birçok aslında vatandaşımıza bilgi vermiş oldunuz. Bu konuda çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün veteriner hekim Mustafa Baygın'la birlikte hayvan dostlarımızın neye ihtiyaç olduğunu konuşmuş olduk. Bir kez daha sizlerin huzurunda kendisine teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.